Dün Gezi isyanı, bugün canlı bomba. Gezi isyanı için siyasi parti temsilcilerinin, baro başkanlarının, sözde hukukçuların, hatta bazı akademisyenlerin sivil direniş hareketi şeklindeki tanımlamaları ne derece samimi? Gerçekten Gezi isyanındaki polis araçlarının tahrip edilmesini, kamu binalarının yakılıp yıkılmasını, toplu ulaşım araçlarının kullanılamaz hale getirilmesini sivil direniş olarak mı görüyorlar? Yoksa sandıkta yenemedikleri meşru siyasi iktidarı Gezi isyanıyla devirmek için çıktıkları yolda illegal eylemleri sivil direniş olarak göstererek sonraki aşamalara teröristleri bilerek mi hazırlıyorlar? Polis araçlarını tahrip edenlere sahip çıkarak adeta daha sert eylemlere başvurduğunuzda da sizi her daim destekleyeceğiz, arkanızdayız mesajı mı veriyorlar? Nitekim Gezi isyanında polis aracını tahrip edenler, polis panzerine molotof atanlar, sonrasında bir savcımızı görevi başında şehit edenler dün de Ankara'da Emniyet Müdürlüğü'nün kapısına dayandılar. Gezi isyanında talim, deneme şeklinde tanımlayacağımız saldırıların bir tık üstündeki saldırıyı Ankara Emniyetinde gerçekleştirmeyi planladılar. Dünkü Emniyet Müdürlüğü'ne canlı bomba saldırısını düzenleyenlerle Gezi isyanı sırasında polise sapanla bilye atan arasında ne fark var? Bilye de insanı yaralar, belki öldürür. Kurşun da insanı yaralar, büyük ihtimalle öldürür. Dün polise sapanla bilye atanlar, bugün polise bombayla silahlı saldırıyı düzenleyenlerdir. Gezi isyanı sırasında sapanla polise bilye atanları sivil direnişçi diye gösterenler, aslında dünkü Ankara saldırısının da organizatörleridir. Dün emniyet kapısındaki polislere kurşun sıkanlarla Gezi isyanı sırasında polis panzerine molotof atanlar arasında ne fark var? Kurşun sıkan da polise zarar vermek amacıyla hareket ediyor, polisin vazifesini yapmaması için onu korkutmaya çalışıyor. Polis panzerine molotof atan da polisi korkutmak istiyor. Ona zarar vererek önünden çekilmesini arzuluyor. Gezi isyanında polis araçlarını tahrip edenlerle, polis panzerlerine molotof atanlarla, polislere sapanla bilye atanlarla dün Emniyet Müdürlüğü'ne saldıran iki terörist arasında ben fark göremiyorum. Bunun içindir ki Gezi isyanının organizatörlüğünden dolayı Osman Kavala'nın yargılanması, Can Atalay'ın yargılanması önemlidir. Mahkum edilmeleri önemlidir. Gezi isyanında polisle çatışanlar neyse, dün emniyet önünde polisle çatışanlar da aynıdır. Kimse Ama diyerek, mama diyerek Gezi isyancılarıyla teröristleri farklı gibi göstermeye kalkmasın. Gezi sivil hareketti diyerek Gezi teröristlerine mazeret üretmesinler. Terörist için her zaman bir mazeret vardır. Kimisi ağaçlar kesiliyor diyecektir. Kimisi göstericilerden Berkin Elvan'ın ölümüne sebep olan polisin kimliği açıklanmadı diyecektir. Kimisi de devlet bizi eziyor, bize zulmediyor diyecektir. Oysa hukuk devletinde yaşadığımıza göre gereksiz yere ağaç kesiliyorsa yargı önler. Gerektiğinde yargı gereksiz ağaç kesenleri cezalandırır. Ama durumdan vazife çıkartıp polise saldırmak için bahane ararsanız ardından ne gelir? Gösteri sırasında polise taş atan arkadaşımız öldü. Onun ölümünden sorumlu olan polisin ismi açıklanmalıydı. Polisin ismi niye açıklanmadı der. Bir başka bahane icat ederek bu sefer de savcıyı görevi başında şehit eder. Medyadaki güçlerini göstermek için de savcıyı öldürmeye mecbur bırakıldık, mecbur bırakıldığımız eylem şekliydi diye manşet attırır. Siz sanıyor musunuz ki dün Emniyet Müdürlüğü'ne saldıran iki terörist, biz teröristiz, biz vicdansızız, biz masum polisleri şehit etmeye kalkışarak ne kadar hain olduğumuzu dünyaya ilan edeceğiz, biz katiller sürüsüyüz dürtüsüyle saldırıyı düzenlediler. Asla. Onlar kendilerini tam da Gezi isyanını sivil direniş gibi gösteren, PKK'lı teröristleri zaman zaman şiddete başvuran, hak arayan örgüt olarak tanımlayanların meşrulaştırmalarındaki gibi kendilerini sivil direnişçi ve hak arayan insanlar olarak görüyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde hakimlik yapan Rıza Türmen, ondan fazla insanın ölümüyle sonuçlanan Gezi isyanını gözümüzün içine baka baka otoriter bir iktidara karşı örgütsüz, spontane bir halk direnişiydi diye tanımlarsa, Cumhuriyet Gazetesi bir savcının görevi başında şehit edilmesini teröristlerin ağzıyla başlığa çekip mecbur bırakıldığımız eylem şekliydi diye tanımlarsa, Diyarbakır Baro Başkanlığı sırasında Tahir Elçi isimli sözde hukukçu, PKK için terör örgütüdür diyemiyorum, zaman zaman şiddete başvuran, hak arayan örgüttür diye tanım yapabiliyorsa, Tahir Elçi PKK'ya bu şekilde sahip çıktığı için CHP de Tahir Elçi'nin eşi Türkan Elçi'ye sahip çıkıp onu partilerinden milletvekili seçtiriyorlarsa ülkede hain mi yok? İki terörist de CHP'den milletvekili yapılan Türkan Elçi'nin kocası Tahir Elçi'nin tanımındaki hak arayan kişiler olarak kendilerini tanımlayıp CHP eski milletvekili Rıza Türmen'in Gezi isyancıları için yaptığı tanımdaki gibi otoriter iktidara karşı halk direnişçileri olarak kendilerini tanımlayarak belki de mecbur bırakıldığımız eylem şekliydi Diyerek Emniyet Müdürlüğü'ne saldırır. Bu işin lamı cimi yok. Herkes terörle arasına mesafe koymalı. Şiddete asla ve asla onay verilmemeli. Şiddete başvuran kim olursa olsun, şiddet kime karşı gösterilirse gösterilsin, herkes şiddete başvuranları kınamak, onları mahkum etmek zorundadır. Şiddetin küçüğü büyüğü olmaz. Şiddetin ağır silahlısı, hafif silahlısı olmaz. Şiddet asla mazur görülemez. Asla meşru kabul edilemez. Asla sivil hareket diye tanımlanamaz. Bu tanımlamayı yapanlar asla görmezden gelinemez. Siyasi parti açıklaması, hukukçunun yorumu, avukatın savunması, basın organının manşeti gibi bahanelerle Gezi isyanı mazur görülürse, hatta kahramanlık gibi gösterilirse, PKK'lı teröristlere gerilla diyen adamlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev alırlarsa maalesef ki maalesef terörist saldırılar da sürer.